Şerife.
Fatma, iyi misin? Kız şu giden kız kimdi?
Hatice.
Ha, şu Bayram'ın karısı. Kız yazık sana, ondan mı karalar bağladın sen böyle? Ne istiyormuş, niye gelmiş?
Sen niye geldin Şerife?
Kamuran.
Ne yapacağız şimdi? Evimizi barkımızı üç kuruşa bırakıp gidecek miyiz?
Bir dakika, beni dinleyin. Karataşlılar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, dostlarım. Biz ezelden beridir bu topraklarda yaşadık. Burada doğduk. Burada büyüdük. Burada çoluk çocuğa karıştık ve burada öldük. Eğer gerekirse evimiz için, toprağımız için, mezarlarımız için gene de burada ölmeye razıyız. Hem de gözümüzü bile kırpmadan. Korkmayın. Kimse bizi evimizden, yuvamızdan dışarı atamaz. Atamaz. Hünkaroğlu'nun zulmüne boyun eğmeyeceğiz. Bizi evimizden, ocağımızdan çıkarmalarına kati surette izin vermeyeceğiz.
Tamam tamam da koskoca Hünkaroğlu bu Karabayram. Ne yapacağız ki?
Bütün Karataş onların tapulu malı. Çıkmayıp da ne yapalım? Elimizden ne gelir ki?
Elif Hanım geliyor, Elif Hanım geliyor.
Hepinizin neden burada olduğunu biliyorum.
Bunu nasıl yaparsınız Elif Hanım? Bunca insana yazık değil mi? Hiç vicdanınız kalmadı mı? Bunlar ne ederler, ne yaparlar? İnsanlık nerede sizde?
Haklısınız.
Haklıyız haklı olmasına da bizim haklı olmamız bir şeyi değiştiriyor mu Elif Hanım kızım?
Madem bu köylü haklı, neden evlerinden çıkarıyorsunuz?
Artık çok geç Bayram. Gelmeden önce avukatla konuştum. Elimizden bir şey gelmiyor.
Bunu bize kim yapıyor Elif Hanım?
Kamuran amca.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Kız ben bunu nasıl yaparım? Ya sen demiyor muydun herkesin elinden evini toprağını alıyor diye? E sana bana yaptığı kötülükleri de biliyoruz. Ya biz seninle konuştuk bunları. O Kamuran cezasını çekecek. Kurtulacağız ondan Fatma. Sen de ben de, bütün köylü de. Ya onun cezasını çekmesini istemiyor musun?
İstiyorum. İstiyorum, hem de her şeyden çok istiyorum. Ama
Ee, daha ne?
Tamam yapayım. Ne yapacağım, nasıl yapacağım hele sen onu de bana.
Ben derim ki gelin konağa, krallar, kraliçeler. Ya hep beraber gül gibi yaşayın işte.
Yok. Biz konağa gelemeyiz.
Fatma? Sen niye öyle söyledin ki şimdi? Vallahi kalbimi kırdın ha. Öyle bir geleceksin ki kollarıma, konağa, Fatma Hanım. Seni aptal. Yeniden benim olacaksın sen. Gel. Oo, gel bakalım yeğenim. Gel. Nasılsın?
İyiyim amca.
İşte ben de projelere bir göz atıyordum. Bunları beraber yapacağız Sırrı. Birlikte ikimiz. Bugün ilk günün. Seninle büyük işler başaracağımız koca bir hayatın ilk günü Sırrı. Hazır mısın bakayım? Tabii ailemiz için bu kadar önemli bir günde Elif'in de yanımızda olmaması ne kadar kötü değil mi? Kardeşin böyle işte ne yazık ki. O köylülere bakmaktan önündeki gerçeği ne yazık ki göremiyor. Sen bunu görmüş müydün?
Bir dakika susun susun. Görmüyorsunuz mu Elif Hanım'ın bu işte hiçbir günahı yok.
Nasıl yok Bayram? Koskoca hanım.
Onun günahı yok da kimin var?
Rahmetli Necip Bey olsaydı böyle olmazdı zaten.
Ben hepinizden çok özür dilerim.
Ne yapacağım ben şimdi Mehmet? Yıllardır o insanların alın teri bizim topraklarımızı suladı. Emek verdiler. Biz onlar sayesinde varlığımızı koruduk, gücümüzü arttırdık. Şimdi ben o insanların evlerini, köylerini boşaltmalarına böyle elim kolum bağlı razı mı geleceğim?
Kendini bu kadar üzme Elif. Bu olanlarda senin bir günahın olmadığını herkes görecek.
Ben onların beni suçlamalarına üzülmedim ki Mehmet. Haklılar aslında. Koskoca hanımım ben.
İyi de Kamuran gibi kalpsiz, duygusuz bir adamın karşısında ne yapabilirdin ki?
Sırrı.
Sırrı mı?
Evet, Sırrı.
Bana bakın, bu böyle olmayacak. Ben gidip Kamuran'la konuşacağım.
Bayram oğlum. Bu kalleş ne konuşmaktan ne de mertlikten anlar. Ben diyorum ki konuşmaya gitmesin.
Ya bana korkunun necele faydası yok. Bunlar zaten bizim korkumuzla besleniyor. Gidip yaptıklarının yanlış olduğunu anlatayım şuna.
Bayram, bu ibliste vicdan yok ki. Seni dinler mi zannediyor?
Dinlermiş. Dinleyecek olsa yapar mıydı bu insafsızlığı bize?
Vallahi ister dinlesin ister dinlemesin. Biz gidip efendi gibi uyaralım, meramımızı anlatalım da gerisi ona kalmış.
Bayram, ben de seninle geliyorum oğlum.
Ben de seninle geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi gidelim.
Ne oluyor Razcan'a?